Merhabalar arkadaşlar, İğne Oyalar Gülsüm YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün de size çok güzel, e, gösterişli, aynı zamanda yapımı kolay bir modelin yapım aşamasını anlatmaya çalışacağım. Modele geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olup yanındaki zili aktif ederseniz bundan sonra yapacağım bütün paylaşımlardan anında haberdar olmuş olursunuz. Kanalıma abone olmak tamamıyla ücretsiz. Arkadaşlar şöyle size yazmamı göstermek istiyorum. Modelimi yapacağım yazma. Markası Seyran İpek, altınelipek nokta com sayfasından sipariş verdim. Ee, çok güzel. Tabanı e, beyaz. Böyle bir yazmamız var arkadaşlar. Buna güzel bir model yapacağım. Modelim hem gösterişli hem de kolay olacak. Ee, şimdi yapımına geçelim. Evet arkadaşlar, e, iplerimin markası Leylak ve Çizmeli. Şöyle göstereyim. Leylak ve Çizmeli ip markası kullanıyorum. E, diyerek şöyle yazmamı alayım ve güzel oyamızın yapımına Bismillah diyerek başlayalım. Şöyle yine zürafasını çekip hazırladım. Modeli en baştan birlikte kuralım istedim arkadaşlar. Hem kolay hem yapımı kolay hem de gösterişli bir model olacak. Şöyle bir tane zürafa yapı-, yapacağım. Şöyle bir tane zürafa yapıp bunun içerisine üç tane sinek kanadı yaparak başlayalım. Şöyle üç tane sinek kanadı yapalım. Arkadaşlar videonun sonunda eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Ee, ne kadar çok beğeni olursa izlenme oranı o kadar yükseliyor. Videolarımı eğer beğeniyorsanız beğen butonuna basmayı unutmayın. Bakın arkadaşlar şöyle üç tane sinek kanadı yapalım. Sinek kanatlarını yaptıktan sonra aralarına çimen koyacağım ama çimenden önce şuraya, yani mesafesi beş tane zürafa atlayın. dört ya da beş tane zürafa atlayın. Ben beş tane atlayacağım.
beş tane zürafa atladıktan sonra beş tane de çimen yapacağız. Bakın şöyle zürafa yaptım. Geriye dönüp içine düğüm attım. Şöyle bir kirpik yaptım. Kirpiğin içerisine battım. Yukarıya çıktım. Ve arada bir, e, bir tane zürafa atlayarak yan tarafa battım. Zürafa yapıp içine batıp yukarıya çıktım. Kirpiğimi yaptım. Arada bir zürafa atlayarak yan tarafa batıyorum. Aralarındaki mesafe bu şekilde. Ve bunlardan beş tane yapacağım arkadaşlar. Aralarında bu çimenlerden beş tane olacak. Bakın bu şekilde. Kirpik, kirpiğin içine batın, yukarıya çıkın ve arada bir zürafa atlayarak yan tarafa batın. Sormak istediklerinizi, merak ettiklerinizi yorumlarda bana bildirebilirsiniz. Yapımı kolay hem de gösterişli bir model arkadaşlar. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Yani e, hem kolaylıkla yapacaksınız hem de kısa sürede bitirebileceksiniz. Yeşil kısmımız bu şekilde oluşacak. Bakın şöyle beş tane kirpik atladım. beş. Yine araya kirpik dedim bunlara, yani şu çimen modelinden beş tane. Yine e, sinek kanadı yapacağım. üç tane. Yapmadan önce beş tane zürafa çekiyorum. Başta ve sonda beş tane zürafa çekiyorsunuz. Ondan sonra sinek kanadını yapıyoruz. Yazmadaki duruşunu da görmüş oluyorsunuz hem de. bir, iki ve üç diyelim.
üç tane sinek kanadı yaptım. Tekrar yine arkadaşlar beş tane zürafa atlayarak şöyle biraz hızlı yapıyorum ama yani bunları defalarca anlattığım için hızlı yapıp geçeyim. Ee, üst kısma geçelim. Asıl önemli olan yere. beş tane yapıp tekrar arkadaşlar yine aralarına çimen koyup devam ediyorsunuz. Bakın böyle. Şöyle. Bu şekilde devam ediyoruz. Ben şimdi e, burada üst e, sinek kanatlarımın üstüne ne gelecek? Hangi modeli yapacağız? Ona geçeyim. E, ipimi takıp geleyim hemen. Bu yeşil ipi buradan alalım. Devam edelim arkadaşlar. Bakın yeşil kısmını bu şekilde yapıp bitirin. Aralarındaki mesafe de böyle oluyor. Şimdi şu sinek kanatlarına, her bir sinek kanadına beş tane kirpik yaparak devam edeceğiz. Şuradaki fazlalık ipimi kesmek istiyorum. Sonradan çünkü elime bulana, bulaşabiliyor. Şuradan şunu atalım. Ve devam edelim. beş tane, kameranın açısından çıkmayayım. iki, üç, dört ve beş. Her bir sinek kanadına böyle beşer tane kirpik yaparak devam edelim. İpim e, dolaştı arkadaşlar. Şöyle bir açayım onu. İpinizi hiç kesmeden diğer sinek kanadına geçiş yapıyorsunuz. Buraya da beş tane yapalım. Hem yapımı kolay hem de gösterişli bir model.
Evet, beşinci kirpiğimiz. Tekrar üçüncü sinek kanadına batalım. Ve buraya da aynı şekilde üç tane yaptık arkadaşlar. Bakın bitirdik kirpikleri. Sonra modelimi şöyle ters çeviriyorum. Ters çevirdikten sonra en baştaki kirpiğe düğüm atarak işe başlıyorum. Buralara fil diş yapacağız arkadaşlar. Bakın zürafa yaptım. İçerisine batıp yukarıya çıktım ve yan tarafa geçtim. Zürafa yaptım. İçerisine batıp yukarıya çıktım ve yan tarafa geçiyorum. Tekrar diğer zürafaya batıyorum. En üst kısmı fil dişi yaparak geçiyorsunuz. Modelimiz bu şekilde oluşuyor. Arzu ederseniz fil dişi yapmadan önce bir kat zürafa geçin. Sonra fil dişini koyun. Arzu ederseniz de benim gibi direkt fil dişi yaparak devam edin. En üst kısma kameranın açısından çıkmadan yapalım. Şöyle Sonuncu. Şöyle kameranın açısından çıkmadan ipimi keseyim. Şuradaki fazlalık ipleri de keselim ve sonuca bakalım çevirip. Çevirin arkadaşlar. Şöyle elinizle düzeltin. Böyle güzel bir, hem kolay hem de gösterişli bir model çıktı. Ben şimdi e, diğer modeli de size göstereceğim. E, fil dişi yapmadan önce bir kat zürafa çekeceğim. Bir de o şekilde deneyeceğim. İster böyle yapın, ister öyle. Hemen e, diğer renk ipimi takıp geleyim ben. Diğer ipimle kirpikleri yaptım. Şu üst kısımda bir farklılık daha yapacağım. İki aşamalı göstereceğim size. Siz hangisini tercih ederseniz onu yapın. Şimdi arkadaşlar fil dişi yapmadan önce ben bir öyle de yapabilirsiniz. Ben şimdi buralara bir kat zürafa geçeceğim. Sonra fil dişi yapacağım. Çabuk bitmesini istiyorsanız ilk yaptığım gibi yapın. Ama biraz daha e, dolgun olsun istiyorsanız zürafa çekerek yapın. Tercih sizin. Bazen böyle müşteriler e, fiyattan kırpmak istiyorlar. Hani uygun istiyorlar. E, bu şekilde fiyattan kırpabilirsiniz. Mesela e, bu üst katmanını geçmezsiniz. Zaten iğne oyasının fiyatları verilirken fiyat videoma bakabilirsiniz. Fiyat verir, verirken e, ne kadar çok zahmet çekiyorsanız ona göre zaten oyanın ağırlığına göre fiyat veriliyor. Ve ben sipariş alamıyorum yoğunluk nedeniyle. Elimde e, siparişlerim var. Onları bitiremedim henüz. Bakın arkadaşlar, bu şekilde yapıp şimdi böyle e, deneyelim bir de fil dişi yapmayı.
Bana soracak olursanız bu yaptığım gibi yapın. İkincisi daha çok hoşuma gitti. İlki de olur yani, o şekilde de olur ama sanki benim bu daha çok hoşuma gitti. İkisini yapalım, karşılaştıralım. Tabii ilk yaptığım biraz daha basit. Basite indirgenmiş. Videomuzun sonuna geliyoruz arkadaşlar. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Sağ alt köşede abone ol yazısı var. Kanalıma abone olmak da tamamıyla ücretsiz. Abone olarak da bana destek olabilirsiniz. Bu arada e, Instagram sayfam yine aynı adlı Instagram'dayım. İğne Oyalar Gülsüm. Oradan da beni takip edebilirsiniz. E, modellerin resimlerini atıyorum. Bakabilirsiniz yani. Evet, bu şekilde modelimiz bitiyor. İpimi kesip son aşamaya bakalım. Şuradaki fazlalık, fazlalık ipleri de hemen keseyim. Video uzamasın, durdu. Evet arkadaşlar, modelimiz bu şekilde. Şu aralara kirpik gelecek. Onları da göstereyim. İlk, ilk yaptığım biraz daha basit. E, zürafa çekmeden direkt e, fil dişi yaptım. Burada ise zürafanın üzerine fil dişlerini yaptım. Tercih size kalmış. Ee, bana soracak olursanız mavi daha gösterişli duruyor. Bu biraz daha basit duruyor ama yine de güzel duruyor. Şimdi aralarına biraz daha zenginlik katmak istiyorum. Sarı ip alıp şuraya üç tane kirpik yapacağım. Biraz daha zengin görünmesini istiyorum. Şöyle. Ee, her birine yapmayacağım arkadaşlar. Bakın bir boşluk bıraktım, ikinciye yaptım. Bir boşluk bıraktım, ikinciye yine şöyle kesmeden yürütme e, yapıyorum. Sonradan keseceğim ipimi. Şimdi keseceğim. Buraya da yine aynı şekilde üç tane kirpik yapalım. Boyamız biraz daha zenginleşsin. Gördüğünüz gibi gayet basit. Yapımı kolay. Güzel de görünüyor. Kesinlikle tavsiye ediyorum. E, denemelisiniz.
Evet. Zenginliğimizi de kattık. Son aşamaya bakıp videomuzu sonlandıralım. Evet arkadaşlar, model bu şekilde. Bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Videolarımı beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Eğer beğendiyseniz tabii.